Tek hayalimdi. Tek hayalim de bu kaçkarlara çıkmak. 2780 rakım. Karlı kaplı su. Ah! Tek hayalimdi. Allah'a çok şükür. Tek hayalimdi buraya gelmek. Allah'ıma çok şükürler olsun. Ayağımızı sokmak nasip oldu. Burası çok farklı bir yer. Nefes nefese kaldım. Şu an bacaklarım tutmuyor. Buz gibi suya ayağımı soktum. Anlatılmaz yaşanır. Şimdi aşağıya koşarak ineceğim. Allah herkese nasip etsin.
Bu suya ayağımızı sokmak nasip oldu. Çok şükür burayı da gördük. Çok güzel bir yer. Tertemiz, berrak kar suyu içiliyor. Ayağımızı sokmak nasip oldu. Buz gibi. Ya burası çok farklı bir yer ya. Burası Kaçkarların en güzel yerlerinden bir tanesi. Avusor Gölü 2780 rakım. Buzul Gölü olarak da geçiyor burası. Kar suyu eriyor. Burada volkanik bir çukur var. Bu çukurdan akan su aşağı doğru gidip köylüye elektrik sağlıyor. Çok şükür Allah'ımıza. Burayı da görmeyi nasip etti bize. Çok şükür.